Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Kaan'ımız uçtu, onlar kör oldu. Kıymetli izleyenler, muhaliflerin Vilada sopası, kalorifer peteği diyerek aşağılamaya çalıştığı Milli Muharip Uçak Kaan bugün ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Yerli uçağı karalamak için uğraşanlar Kaan'ın ilk uçuşunu da görmezden geldi. Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından üretilen Milli Muharip Uçak Kaan'da bugün gün bugün yaşandı. Milyonların havalanacağı günü beklediği Kaan bugün ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Kaan sabah saatlerinde Ankara'da gerçekleşen uçuş sonrası başarıyla tekrar üssüne döndü. Ancak Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştirmesi dünyanın büyük bir kesiminde olduğu gibi Türkiye'deki bazı kesimleri de memnun etmedi. Milli Muharip Uçak Kaan'ın üretimi esnasında türlü kara propagandayla üretimi sekteye uğratmak isteyenler bugün de Kaan'ın havalanmasından gurur duyamadı. 2023 yılında düzenlenen lansman töreninde Kaan'ın kanopi ile uçak arasında bulunan kırmızı demir parçasını Vilada sapı diyerek küçümseyen, paylaşılan parçalarını ise kalorifer peteğine benziyor diyerek aşağılayan muhalif medya unsurları bugün adeta şoka girdi. Birçok muhalif medya organı Kaan'ın ilk uçuşunu görmezden gelirken bazıları ise çok önemli olmayan haberler için kullanılan küçük haber şeklinde yayın yaptı. Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderlik ettiği tüm teknolojik gelişmelere karşı çıkan Cumhuriyet Gazetesi, 5 Kasım 2021'de TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil'in Kaan uçağının TFX parçasını paylaştığı fotoğraflarla ilgili Milli Muharip uçağın ilk parçası tartışma yarattı. Kalorifer peteği gibi duruyor başlığıyla haber yayınlayarak Kaan'ı resmen aşağılamak istedi.